Şimdi de karşınızda reklamlar.
Aynı amaçla başarıya ulaşmak için güç birliği esastır. Tütün Bank, hızla gelişen, büyüyen gücüyle sizinle aynı amaç için çalışmaya hazırdır. Deneyin. Artık güç birliği denince aklınıza Tütün Bank gelecektir. Tütün Bank, bankanız.
Tercüman yeni yıla büyük yeniliklerle giriyor. Yarın mutlaka tercüman alınız.
Filiz şöleni hazırlıyorum bugün. Tüm filizlerle, ıspanaklı, yumurtalı, domatesli. Konuklarım bayılacaklar gene. Bugün filiz günü. Nefis bir şey oldu. Hazırlanışı da o kadar kolay ki. Hepsini ben yiyeceğim galiba.
Filiz, makarna budur işte.
Cihat Baban son havadiste. Cihat Baban son havadiste. Şimdi son havadis okumanın zamanıdır. Kadınca her zamankinden daha güzel. Bu ay mutlaka Kadınca'yı alın.
Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu çelik pilleri. Uzun ömür, yüksek randıman, ekonomi. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun çelik pilleri. Telefonlar Konya 154 68, İstanbul 43 74 33.
Elinizden bırakamayacağınız dergi sizin için. Üçüncü sayısı çıktı, kalmayabilir.
Gene İş Bankası'na gidiyorsunuz.
Evet, para yatıracağım.
Hep İş Bankası'na yatırıyorsunuz paranızı.
Çocukluğumdan beri.
Paranızı değerlendireceğiniz daha ilginç, daha heyecan verici.
Hiç ilgilendirmez beni. İş Bankası'nın bir sözü vardır. Paranızın, istikbalinizin emniyeti. Bu dün böyleydi, bugün de böyle. Paramı İş Bankası'ndan başka yere yatırmam.
Türkiye İş Bankası.
Banker Castelli şimdi yeni bir sistem uygulamasının kapılarını açıyor. Kısa vadeli yüksek faizli tahvil ve mevduat sertifikası alış ve satışlarıyla sermaye piyasasının karlılığını önünüze seriyor. Yararlanın. Banker Castelli'den alacağınız bu menkul değerleri dilediğiniz an geri satabilirsiniz. Yararlanın. Banker Castelli, Menkul Değerler Ticaret Anonim Şirketi.
Hayat dergisi takvimli özel yılbaşı sayısı veriyor. Aldınız mı? Hayat.
Bazıları sütü sevmeyebilir.
Sütü sevmeyenlere Süka ile sevdirin.
Süka'nın nefis kendi lezzetiyle süt harika olur.
Üstelik Süka her yönüyle sağlıklı.
Sütü Süka'yla için, siz de deyin.
Şekerbank paranıza güç katan bankadır. Günden güne yurdun her köşesine daha yakın hizmet götüren şubeleri, seçkin personeli, dış temsilcilikleri ve 37 iştirakiyle Şekerbank, güçlü bankadır. Gücünü 1 milyon pancar üreticisinden alan Şekerbank, paranızı gönül rahatlığıyla biriktireceğiniz bankadır. Şekerbank, mutlu ve güvenli gelecek.
Tahvil ve mevduat sertifikası alım satım hizmetlerimizden yararlanın. Banker Castelli.
Emayla börekler açın, tatlılar yapın, yemekler pişirin Emayla. Yiyin, afiyetle yiyin.
Oh, eline sağlık. Biraz daha.
Afiyet olsun. Ema midemizi ekşitmiyor, kaynatmıyor. Ema ile yemekler nefis oluyor.
Ema, dilerseniz kutuda, dilerseniz tartıyla. Ema, nebati yağın iyisi.
Yılların emeğine Türkbank güvencesinde yüksek gelir. Kararınızı verin. Türkbank.
Zor tanıdım seni.
Aradan yıllar geçti. Mutlu musun?
Evet. Hatırladın mı? Sen almıştın.
Yıllar Karaca'yı eskitememiş.
Bazı şeylerin eskimemesi güzel. Hoşça kal.
Karaca, yıllarca.
Parayla para kazanmanın şimdi tam sırası. Müracaat İstanbul Bankası.
İstanbul Bankası kazandırır.
Açıyorum Hürriyet'i. İçinden yepyeni bir kelebek çıkıyor. Hürriyetten her gün bedava, baştan sona değişmiş. Açılsın pazartesi kelebeği Hürriyet'in. Karşınızda ünlü yıldızlar. Salı kelebek pratik bir etek, dikin giyin. Çarşamba kelebek sanat dünyamızla tanışın. Perşembe kelebek yemek kitabınız olsun, kesin biriktirin. Cuma kelebek kapısını film dünyamıza açıyor. Cumartesi kelebek yetişkin çocuğunuzun sorunlarını çözüyor. Pazar kelebek yuvanızın tadı ve eğlence. Bunlar yalnızca seçmeler. Hürriyet'in kelebeği her gün hayatınıza ne renkler getirecek. Yeni yılda Hürriyet, hürriyetten de büyük.
Hürriyet, büyük gazete.
Nerede bir olay varsa Milliyet oradadır. Milliyet okunmak için alınır.
Kalite, renk, bol çeşit, moda örgü yünleri. Sizi saran sıcaklık.
Tavuk suyuna güzel bir pilav yapayım.
Aa, nerede tavuk?
Burada. İşte Knorr tavuk bulyon. Sen de dene, çok lezzetli oluyor.
Sahi?
Hı hı. 4 bardak suya, 2 tablet Knorr tavuk bulyon. Knorr'un yağı, tuzu, baharatı hepsi içinde. Ha, tadına bakmadan sakın tuz ekleme. Mis gibi tavuklu pilav.
Anneciğim sen harikasın.
Merhaba. Neden Anadolu Bankası diyeceksiniz? Yeni faiz. Merhaba.
Neden?
Anadolu Bankası diyeceksiniz. Yeni faiz. Merhaba.
Yeni faizi kazandınız Sadri Bey. Hiç zaman kaybetmemişsiniz.
Bugüne bugün delikanlıyım.
Yeni faiz Anadolu Bankası'nda.
Bembeyaz bir bulut, durma tut. Bim güneş pırıltısı, gel dokun. Bim temizlik şarkısı, söyle. Işıl ışıl bim temizlik şarkısı. Bim.
Siz de milyonlarca tasarruf sahibi gibi paranızı Akbank'ta mı değerlendiriyorsunuz?
Tabii, yıllardır Akbank'la çalışırım. Parasal sorunlarımı Akbank'la çözümlerim.
Neden Akbank'la?
Güven duyuyorum.
Siz de Akbank'a danışmadan paranıza yön vermeyin. Akbank, güveninizin eseri.
Ulus, uluslar, uluslararası. Uluslararası prefinansman sağlar. Uluslararası dış kredi sağlar.
Uluslararası yalnız sizin değil, dış ülkelerdeki müşterilerinizin de finans sorunlarını çözümler.
Uluslararası sizin adınıza dış ülkelere gider, yabancı bankalarla görüşür. Uluslararası görevi alır ve tamamlar.
Uluslar, ülkeler, bankalar arası ilişkiler gerektiğinde uluslararasıyla konuşun. Uluslararası bir dünya bankasıdır.
İşte konservede tecrübe ve kalite. Kendi yörelerinden tam kıvamında toplanan sebze ve meyveler Tamek konservede gençliğini yaşar. Tamekse hiç düşünme, koy sepete.
Petrol Ofisi Süper Dizel Motor Yağı 2050.
Bu yağ başka yağ şoför arkadaş. Petrol Ofisi'nin yeni çıkardığı bu yağ, yük kamyonu, tır ve şehirler arası otobüslerin dizel motorlarında emniyetle kullanılır. Motorunuzun daha uzun ömürlü olması için güvenle kullanabilirsiniz bu yağı. Bu yağ başka yağ şoför arkadaş.
Petrol Ofisi Süper Dizel Motor Yağı 2050 4 mevsim emniyetle.
Bu yağ başka.